Arkadaşlar merhaba, Zekeriya Hoca ben. Konumuz kombinasyon. Önceki videomda bahsetmiştim. Ne demekti kombinasyon? Seçmek demekti. Dediğim gibi eğer karşınızda 10 kişi var, bu 10 kişiyi sıralamak istiyorsanız bu permütasyondur. İçinden seçmek istiyorsanız bunun adı da kombinasyondur. Şimdi açıklaması şu şekilde. R küçük eşittir N olmak üzere. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısına N'in R'li kombinasyonu denir. Ve çok nadir şu şekilde gösterilir. Cn'in R'lisi diye. Aslında kombinasyonun gösterimi şu şekildedir. Hesabı da şu şekilde arkadaşlar. N faktöriyel bölü n eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyel. Bakın pratik yolla şu şekilde hesaplayabilirsiniz. Mesela 7'nin üçlüsü dediği zaman 7'yi 3 basamak açıyorum. 7, 6, 5. Bölü deyip 3'ü açıyorum. 3, 2, 1. Sadeleştirme yaparsak şunlar gitti. 5 kere 7 sonuç nedir? 35'tir. Bir tane daha uygulama yapalım. 10'un dörtlüsü dediği zaman 10, 9, 8, 7. 10'u 4 adım açıyorum. Bölü diyorum. Aşağıda da 4'ü açıyorum. 4, 3, 2, 1. Şimdi sadeleştirin. Şunlar gitti. 3'e bölün. 3, 30. Sonuç nedir? 210'dur. Hesaplaması bu şekilde. Daha çok şekil ağırlıklı bir konu. Kaç tane üçgen çizilebilir, kaç tane kare vardır, kaç tane nokta oluşur, kaç doğru oluşur şeklinde daha çok şekil ağırlıklı bir konu arkadaşlar. Şimdi bunun 4 tane özelliği var. Hemen birinci özelliği verelim. Bakın n'in R'li ya da şöyle diyelim x'li kombinasyonu eşittir n'in y'li kombinasyonu ise hemen yazalım. Ya x eşittir y'dir ya da bu daha önemli x artı y eşittir n'dir. Bakın bunu ne zaman kullanırsınız? Mesela dedi ki soruda 10'un 8'li kombinasyonu. Bunu 8 adım açmaktansa aynı zamanda bu neye eşittir arkadaşlar? 10'un ikili kombinasyonuna. Alttaki ikisinin toplamı üsttekine eşit olduğu zaman bunların değerleri birbirine eşit olmak zorundadır. Birinci özelliğimiz ve en önemli özelliğimiz bu. İkincisi, bazı durumları pratik olarak bilmemiz lazım. N'in sıfırlı kombinasyonu direkt 1'e eşittir. N'in birli kombinasyonu direkt n'e eşittir. N'in n'li kombinasyonu direkt 1'e eşittir arkadaşlar.
Üçüncüsü n'in sıfırlısı artı n'in birlisi artı n'in ikilisi artı bu şekilde nokta nokta n'in n'lisine kadar giderse bunun sonucu 2 üzeri n'dir. Sonuçta hatırlıyorsunuzdur 2 üzeri n neyi veriyordu bana? N elemanlı bir kümenin alt küme sayısını. Biz şu anda sıfırlı, birli, ikili derken bütün alt kümelerini aslında ne yapmış olduk? Yazmış olduk. O yüzden sonuç 2 üzeri n eşittir. Dördüncü özelliğimiz, bu da önemli bir özellik. N'in R'li kombinasyonu artı N'in R artı 1'li kombinasyonu eşittir N artı 1'in R artı 1'li kombinasyonu. Bakın bu da önemli bir özellik. Pratik olarak çözüm yapmanızı sağlıyor. Mesela soruda göreceksiniz. Atıyorum diyor ki 8'in altılı kombinasyonu artı 8'in 7'li kombinasyonu. Baktığınızda şu kuralı uyuyor arkadaşlar. N yerinde kaç var? 8. R yerinde kaç var? 6. O zaman R artı 1 dediğimiz nedir? 7'dir. Siz direkt bunun sonucunu 8 artı 1, 9, 6 artı 1, 7 şeklinde yazabilirsiniz. Hesap etmek isterseniz de aslında bu neye eşittir? 9'un ikilisine. Bu da 9 çarpı 8 bölü 2'den sonuç 36'dır.